Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 4 yufkayla bir tepsi börek, rulo şeklinde sarılarak ıspanaklı börek nasıl yapılır? Bunun tarifiyle geldim. Hemen tarifine geçelim. Ben yarım kilogram ıspanağımı güzelce temizledim, doğradım, kuruttum hepsini. Tepsime aldım. Üzerine 5-6 kaşık sıvı yağ ile 1 adet kuru soğanı kavurdum. İçerisine toz biber, pul biber, karabiber ve tuz ilave ettim. Hemen üzerine 80 gram kadar kaşar lorumu ilave ettikten sonra şöyle elimle hafifçe ıspanaklarını hafifçe yumuşayıp erimesi için elimle ovuşturarak bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Ben kaşarları kullandım. Sizler isterseniz peynir de kullanabilirsiniz. Ispanak harcımı güzelce hazırladıktan sonra ıspanaklarımı kenara alıp böreğimizin sosuna geçelim. Böreğimizin sosu için 1 çay kaşığı silme tuzumuz, 1 yemek kaşığı silme buğday unumuz, 1 çay bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Unumuzun topaklı olmaması için çırpıcımızda güzel bir şekilde çırptıktan sonra 1 çay bardağı sıvı yağımız var. Bu sosla yaparsanız börekleriniz gerçekten muhteşem olacaktır. Sosumuzu da çırptıktan sonra hemen yufkalarımı alıp böreğime geçiyorum. Gördüğünüz gibi 4 adet yufkam var. Hemen bir tanesini masama açıp böreğimi yapmaya başlıyorum. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu benimle de paylaşırsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Ben ilk yufkamı masaya serdikten sonra üzerine sosumdan fırça yardımıyla serpiştirdikten sonra ince bir tabaka halinde sosumuzdan yufkamıza sürelim. Sosumuzu sürdükten sonra hemen ikinci yufkamızı üzerine açalım. Gerçekten bu sosla börekleriniz muhteşem olacak arkadaşlar. Tariflerimi bana güvenerek yapabilirsiniz. Sizlere verdiğim tariflerin birebir ölçülerini videonun altındaki açıklama kısmına yazıyorum. Faydalanmak istediğinizde oradan bakıp yapabilirsiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. İkinci yufkamıza da sosumuzu serpiştirdikten sonra fırça yardımıyla güzel bir şekilde sürüyoruz. Sosumuzu sürdükten sonra hemen ıspanağımızın yarısını ayırıp yufkamızın her yerine gelecek şekilde serpiştirelim.
Ispanağımızı yufkamızın üzerine eşit bir şekilde her yerine güzelce serpiştirdikten sonra kıyılarından 4 parmak kadar 4 kıyısından da iç tarafa katlıyoruz. Kare bir form haline getirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yufkamızın kıyılarını katladıktan sonra katladığımız kıyılara da sosumuzdan sürelim. Sosumuzu da 4 kıyısına katladığımız kıyılara sürdükten sonra gördüğünüz gibi rulo şeklinde sarmaya özen gösterelim. Sararken ne çok sıkı ne de çok gevşek bırakmayalım arkadaşlar. Gerçekten iki rulo yapıp bir tepsi börek dolduruyoruz. Sizler eviniz kalabalık değilse bir ruloyu kesip pişirebilirsiniz. İkinci rulonuzu buzluğa streçle sarıp kaldırabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman elinizin altında kolayca böreğiniz hazır olmuş olacak. Buzluktan 10 dakika çıkarıp dinlendikten sonra buzunun çözülmesini hafifçe bekleyin. Dilimlere kesip güzel bir şekilde fırına atıp misafirlerinize gönül rahatlığıyla sunabilirsiniz. Ben yağlı kağıt koymuş olduğum tepsimi yanıma aldım. Kestiğim börekleri hemen tepsime diziyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten kat kat çok harika bir börek oluyor. Böreğimi yaparken ben fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açtım. Gördüğünüz gibi yarım tepsi bir rulodan çıktı. Hemen ikinci adet yufkalarımı da tekrar seriyorum. Aynı işlemi yapıyorum. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bana yazarsanız çok sevinirim. Hangi ile hangi ilçeye ulaşıyorum? Beni merak edenler için ben İznikliyim. Bursa'da yaşıyorum. Bursa'dan bütün takipçilerime kucak dolusu selam ve saygılarımı gönderiyorum. İlk yufkamızı açtık. Yine sosunu sürdük. İkinci yufkamızı da onun üzerine serdikten sonra yine aynı şekilde sosumuzu ince bir tabaka halinde sürelim. Çok fazla sos sürerseniz yufkalarınızda taze günlük yufka olduğu için hamurlaşma olabilir. Bunun bilgisini de vermiş olayım. Sosumuzu sürdükten sonra aynı işlemi yapıyoruz. Ispanağın kalan kısmını böreğimize seriyoruz. Yine katlayıp katladığımız kısımlara da sosumuzdan sürüyoruz. Ben buraya kadar gösterdim. Sadece videomuzun olmaması için katlayıp kesme kısmını göstermedim değerli takipçilerim.
Emeğimize saygı olarak yorum bölümüne küçücük de olsa bir yorum yaparsanız değerli takipçilerim, daha çok kitleye ulaşmış olmamızı sağlayıp kanalımın büyümesi için bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ve gördüğünüz gibi ben böreklerimi bitirdim, tepsime yerleştirdim. Çok azıcık kabımda sosumdan kalmıştı. Sosumun üzerine bir adet yumurtayı karıştırıp fırçamla güzelce çırptıktan sonra böreklerimin üzerine sürmeye devam ediyorum. Ben bugün susam ya da çörek otu kullanmadım. Sizler arzu ediyorsanız veya seviyorsanız çörek otu ya da susam da serpebilirsiniz. Ben bugün sade olarak tercih ettim. Yumurta sarımızı sürdükten sonra ısınan fırınımıza böreğimizi verelim. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Herkes fırınını tanıyor zaten. Ve gördüğünüz gibi benim böreklerim harika bir şekilde piştiler arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oldular. Sizler böreğimin güzelliğini izlerken ben de yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde, yeni videolarda buluşmak ümidiyle kendinize, sevdiklerinize, hatta ailenize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.